Valla manzara karşı hele oturmuşum. Bacaklarımı da uzattım. Şişt, terliklerimi göstereyim ama kıskanmayın ha. Uy. Ele hoş, ele hoş. Hop. Çığırdım yine kendime. Ne yapıyorsunuz? Bugün biraz erken açayım dedim. Geceyi beklemedim. Çünkü gece erken yatıp yola çıkabilirim. Yolculuğumuz olabilir. Şimdi gelenler abi bunu bize niye söylüyorsun? Çok da sikimizde diyebilir. Detayı seviyoruz. Detaycı adamız. Sizin ciğeriniz yanmasın. Oh, bir de yanımıza enerji sikeci alak. Enerji sikeci manzaraya karşı. Oh. Balkona çıktım, geleni geçeni keseyim. <laughs> Anlatın bakalım. Şu an tatilde olan var mı? Allah herkese tatile gitmeyi nasip etsin. Köyüne gitmeyi, eşiyle dostuyla güzel vakit geçirmeyi nasip etsin diyoruz. Ezan okundu. Lan geçen ezan okunuyordu. Dün gece olması lazım. Sabah bir kalktım. Yine telif gelmiş ezandan ötürü. <laughs> Allah bile telif koyuyor ya. Ya niye çalıyorsunuz o zaman? <laughs> Ezandan telif yedik. Yedik vallahi ezandan telifi. Çakallar da bağırır şimdik. Burada her gece çakallarla dans. Şu enerji camı da açayım. Oh. Baba rahmet. Kuzenlerden biri geçiyor herhalde yine. ATV ile Veci gibi. Ay! Allah da geçiyor. <laughs> Veci! Oh. Привет. Kayra hoş geldin. Привет, добро пожаловать. Ama Rusça okuyamıyorum.
Ulan gel kelkin lan. Ayıp ediyorsun. Senden değerli mi? Gel kelkin, yol yakın. LPG'lisin sanırım. Manzaraya karşı gel. <laughs> Tövbe tövbe. Ne yapıyorsun Kayra? Halin keyfi nasıl? Oğlum yazıyor, niye geri çekiyorsun? <laughs> Çaldırmadık, yerinde duruyor, daha çalamadılar. Allah trollerimizi eksik etmesin. Şimdi nereden yazıyorsunuz? Yol yakın. Senin yazdığın şeyler siliniyor ya, haberin olsun. Ya da sen mi geri çekiyorsun? Rahmetli deden ne derdi? <laughs> Rahmetli iyi adamdı, bir kalıp sabuna mı gitti yoksa? Doğrudur. İç çamaşırı giymeyince sallanıyor demek ki aşağı doğru. Burun mu? Kaç görünüyor? Uğur Bilgin. Hoş geldin bu arada. Burnun bir herhalde 38 vardır. Karadeniz burnu oğlum, idare et. <laughs> Yol yakın, burası Kastamonu. Ati ne yapıyorsun Ati? <laughs> Yazıyor bir şeyler, siliyor sonra. Geri çekiyor. Ne yapıyorsun Ati? Evet. Hadi o beklediğim cümleyi kur. Bekliyorum.
Hangi kafedesin Ati? Yine <laughs> Nazo mu aldın? Kendine Nazo mu ısmarladın? Ne yapıyorsun? Nazo mu içiyorsun? Şimdi kamerayı da şöyle tevliyek. Şortumuzun kenarıyla. Ati terliklerim nasıl ama? Gezer terlik. Ati hava kararmadan sana manzarayı göstereyim mi lan? Ati Başkan. Allah manzara burada hele hoş. Sabah kahve içmesi, akşam da çay içmesi bir ayrı tatlı oluyor. Şimdi bir iki hafta sonra şuradan oturduğumuz yerden üzüm de toplarık. Anam bunun yapraklarından bir de dolma sarar var ya. Öf! Tadından yenmez. Gelin size şuradan güzel bir hava kararmadan manzarayı göstereyim. Vallahi doğayla insanlık olarak büyük bir savaş içerisindeyiz. Ne yazık ki kazanırsak kaybedeceğiz. Ha şu güzelliğe bakın ya. Şuradan nehir akıyor. Şu an göremiyorsunuz. Sesi duyuluyor mu bilmiyorum. Ben sesini duyuyorum ama. Hemen şuradan güzel bir çay nehir akıyor. Hemen şu ileride de şurada da denizle birleşiyor. Süper. Anda burada anacımın bahçesi. Evin dört bir yanı. Zoom yapabiliyoruz mu ya? Zoom yapabilirsek erikleri göstereceğim. Aha yapabiliyormuşuz. Erik ağacı. Biraz daha olsun bundan güzel komposto olur. Hoşaf. Burada hurma. Armut. Aklınıza gelecek her türlü sebze. Anda üzüm, incir. Bu da kendine, burası küçük bahçe ön taraftaki.
Annemin serası. İçinde domates, biber, patlıcan, fasulye, kabak. Şurası tavuk kümesi. Dut, kara dut. Habeyle fındıklık. Elma, armut, kiraz. Vallahi tadından tadından yenmiyor daldan koparması. Ay Efe hoş geldin, sağ olasın. Ne yapıyorsun Efe Başkan? Vallahi gezdim bugün, iyi gezdim. Denizden geldim şimdi. Dedim balkonda oturayım. Manzaraya karşı bir enerji gece açayım kendimeyim. <laughs> Hava da kararıyor yavaştan. İyi, hoş geldin, dinlen dinlen. Nasıl geçti günün? İyi geçmiştir inşallah. Yat vallahi, fırsatın varsa iyice dinlen. <laughs> Lan Uğur Bilgin. Ulan dün de böyle yayın açtım gece. Sabaha karşı ezan okudu. Oh, iyi yatarsın ha. Ben de yarın büyük ihtimal yolda olacağım. Yolculukta olacağım. İstanbul'a geri döneceğim. Geceyi dinlenip bütün gün yolda olurum büyük ihtimal. Evet. Sabah bir kalktım, video telif gelmiş. Bir gözü şöyle açtım dedim de niye telif gelecek? Müzik yok, bir şey yok, bir baktım. <laughs> Ezana telif gelmiş. Yüce Rabbim. Allah bana telif atmış. Kurban oldum, madem böyle teknolojiyi kullanıyordun. Zamanında gönderseydin ya. Şu insanları biraz uyandırsaydın.
Yarın nereye gidiyorsunuz? Yolculuk nereye? Nerede geziyorsunuz? Oo, süper. Güzel güzel. Belli mi gideceğiniz yer? Bak Kızkumuna gidin. Marmaris tarafına geçecekseniz eğer İçmelere gidin. Kızkumuna gidin. Yalancı Boğaz var, oraya gidin. İnsanların çok olduğu yerde gezmeyin bence. Nerede çokluk orada bokluk. Güzel yeri de bozuyoruz, kötü gösteriyoruz. Öküz gibi şeyiz ya, milletiz ya vallahi. Çöpümüzü bırakırız sağa sola. Vallahi lanet girsin. Ben şu an Kastamonu'dayım, Cide'deyim. Yani Muğla'da 2 yıl bulundum. 2 yıl kaldım orada iş için. Güzel yerleri var. Gezebileceğin güzel yerler. Yani gideceğin yere göre söylersen sana tavsiye ederim birkaç yer. Ben deniz kenarındayım ya. Daha çok doğa. Honaza'da. Orası neresi? Honaz. Efe, nere oluyor orası? Vallahi ben çıkar gelirim ha. Öyle bir huyum vardır, ben çıkar giderim. Ha, Denizli'nin mi? Geçen sene mi? Ondan önceki sene Denizli'deydik. Tavas, Tavas'ta gösteri yaptık. Bir yer daha vardı. Şeyde kaldım. Üniversiteye yakın bir yerde kaldım. Üniversitenin olduğu yer var ya.
İki hafta kaldım Denizli'de. Ya daha öncesinde gitmiştim şeye falan. Pamukkale'ye falan gitmiştim. Ama işte geçen sene mi? Ya geçen sene ondan önceki sene turnedeydik. Gösteri yaptık şeyde. Birisi Tavas'taydı. Birisi de bu leblebicileri geçince sağda kalıyordu. Neydi oranın adı ya? Bak aklıma gelmiyor şimdi. Söylesen aklıma gelir şuradaydık buradaydık diye. Ve kültür merkezi vardı. En üstü tiyatro salonu. Orada yapmıştık. Tavas'takini de şeyde üniversitenin konferans salonu vardı. Orada yapmıştık. Hangisi? Benim kaldığım yerin mi, gösteri yaptığımız yer mi? Gösteri yaptığımız yer şeydi. Tavas'taydı. Merkezde kaldım ya. Denizli merkeze böyle 5-10 dakika uzak. Kafeler mafeler var hep. Restoranlar var üniversitenin çevresi. Üniversitelerin. Merkezi biliyorsundur. Şehir merkezine, otogara yakın. Yani otogara 5-10 dakika mesafesi vardı. Kocaman bir üniversite şeyi vardı. Teleferiğe gitmeden. Zaten öyle bir yer var Deniz'de. Merkezde. Hep üniversitelerin olduğu bir yer var. Yurtlar falan var. Restoranlar falan var. Oyun salonları falan var. Kafeler var. Oyun kafeleri. Adını bilmiyorum üniversitenin. Şimdi yalan söylemeyeyim. Ben de orada 2 hafta kaldım. Hani gösteriler birisi Tavas'taydı. Yanlış söylemiyorum değil mi? Tavas ilçesi var. Biri Tavas'taydı. Öbür tarafı neredeydi ya? Tavas'la arası vardı ama bayağı. Acıpayam. Acıpayam mıydı? Tavas var. Tavas'ta yaptık. Acıpayam olabilir mi? Mete Spor hoş geldin. Heh. Acıpayam olabilir.
Bu iki yerde gösteri yapmıştık. Mete, daha eve geçmedim ki, bilgisayar yok burada. Acıpayam, Acıpayam. Yarın geçeceğim eve. Yazlıktayım şimdi Mete. Burada hani bilgisayar var ama oyun oynayacağım bilgisayar yok. Oyun bilgisayarı yok. Bak neredeyim Mete. Dağların arasındayım. İnterneti bulduğumuza şükür diyoruz burada. Tellim de şekil. Manzaraya karşı enerji sikeceği içiyordum. Dedim bir yayın açayım, muhabbet ederiz. İşte merkezde kaldım. Bir hafta yani 2-3 gün Acıpayam'a gidip geldim. İşte biletlerdi, belediyeden, kaymakamlıktan izinlerdi falan. Orada bitirdikten sonra Acıpayam'a, Acıpayam'da yaptıktan sonra da Marmaris'e geri geçtik. Vallahi güzel. Mete, burası güzel. Deniz, kum, güneş. Gerçi bizim sahil taşlık. <laughs> Taşlı. Bir yandan nehir akıyor, bir yandan deniz. Bir yandan böyle yeşillikler içindeyim mis gibi. Bak yani şu an sizin oralarda hava sıcak mı bilmiyorum da. Büyük ihtimal sıcaktır. Bak şimdi yani üzerime ceket alıp oturabilirim. Kapşonlu falan alıp. En çok oyunu mu? Oyun mu diyorsun Mete? Online olarak mı? Evet, biz gideceğiz işte yurt dışına. 21'inde gidiyorum. Online olarak. Şimdi online olarak oynadıklarımı söyleyeyim. Bak Tekken oynuyorum. Tekken 8. E-futbol oynuyorum. Call of Duty Warzone oynuyorum. PUBG var. Bir de ne vardı? Bir de Battlefield var.
Ya en sevdiğim mi? Yani en keyif aldığım Warzone diyebilirim. PUBG'den ekleriz seni. Oynarız beraber. En sevdiğim, yani en keyif alarak oynadığım şu an Call of Duty Warzone. Onda çok sövmüyorum. <laughs> E-futbolla Tekken çok sövdürüyor. Ana karaktere parayla satılır mı ya? Tekken 8. Tekken'e bayılırım. Ama eski Tekken'ler daha güzeldi tabii ki. Lanet girsin. Şirketler elini atıyor. Yol yakın, tekrardan hoş geldin. Arka kapıyı çaldırmıyoruz. Bizde zil yok. <laughs> Bizde tokmak var. Kapıyı tokmakla çalıyoruz biz. Oğlum yazdığını niye siliyorsun? Yol yakın. Neye giremiyorsun? PUBG'ye mi? Müzik açarsam telife giriyor ya. Açamıyorum ki. Telifsiz müzik açmam lazım. PUBG'ye niye giremiyorsun ki ya? Bende hiç sorun yapmadı. Bir sil yeniden yükle. Kendine gelir. He, anladım. Futbola izin veriyor mu? Futbola izin veriyorsa futboldan <laughs> devam ki. Lan yol yakın bot musun? <laughs> Şş, sesim geliyor mu? Şş, sesim geliyor mu? O zaman şöyle yapalım. İçeriye geçeyim. Ah, bacaklarımda sinekler yedi. Kısa bir süre sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ciğeriniz yanmasın.